Enzimlerin çalışma hızını etki eden faktörlerden sıcaklığın etkisiyle devam ediyoruz. Sıcaklık nasıl etki ediyor? Bakın burada bir grafiğimiz var. Bir optimum değer var. Bu optimum değer en uygun değer demek. Yani enzimin en iyi çalıştığı, en verimli çalıştığı değer anlamında optimum değer diyoruz. Bu optimum değer enzimine göre ne yapabilir? Değişebilir. Buradaki grafiğe göre bizim buradaki enzimimiz soğukta çalışmıyor. Sıfır derecede ne yapıyor? Reaksiyon durmuş ve belirli bir sıcaklığa kadar. Bu belirli bir sıcaklıkla ilgili de çok net bir değer veremiyoruz. Çünkü enzimine göre bu biraz değişebiliyor yine. Ufak tefek farklılıklar olabilir. Ama belli bir değerden sonra enzimin yüksek sıcaklıkta çalışmadığını biliyoruz. Çünkü yüksek sıcaklıkta proteinin yapısı bozulur, şekli değişir. Proteinin yapısı bozulunca o anahtar kilit modelindeki o uyum bozulur. Dolayısıyla da enzim substrata bağlanamaz, reaksiyon gerçekleşememiş olur. Öyleyse enzimler düşük sıcaklıkta ne yapmıyorlar? Çalışmıyorlar. Ancak sıcaklık tekrar optimum seviyeye doğru yükseltildikçe enzimler tekrar çalışmaya başlıyorlar. Fakat yüksek sıcaklığa gidilmişse, bakın burada şöyle bir şey var. Mesela optimumdan biraz uzaklaştı. Buraya kadar geldi. Sonra sıcaklık artmadı. Sonra geri düştü. Tekrar ne yapabilir? Renatüre olabilir. Yani protein denatüre bozulmaydı. Renatüre düzelmesiydi. Tekrar eski haline gelmesiydi. Ama yüksek bir sıcaklığa gidip belli bir değerden sonra artık işte sorularda garanti olsun diye yetmiş derece, altmış derece, yüz kaynatılmış der. Şimdi böyle bir ortamda enzim yüz derecede bekletildi, kaynatılmış bir sıvının içerisinde işte enzim var. E sonra sen tekrar bunu otuz beş dereceye düşürüyorsun. O enzim artık çalışmaz. Yani yüksek sıcaklıklarda yapısı geri dönüşümsüz olarak bozulur ve bundan dolayı çalışmaz. Fakat soğukta öyle değilmiş. Soğukta ne yapıyor? Çalışmıyor, pasif, ama tekrar optimum sıcaklığa geldiğinde yeniden çalışıyor diyoruz. P H derecesiyle alakalı da enzimlerin kendi optimum P H dereceleri kendilerine özel. Bakın burada pepsin için optimum P H farklı bir değerken katalaz için farklı bir değer, tripsin için farklı bir değer. İşte pepsini nereden biliyoruz? Midede bulunan proteinlerin sindirimindeki enzim iki üç civarında optimum çalışır diyoruz. Şurası da bunların tolerans aralığı. Yani minimum çalıştığı ve maksimum çalıştığı P H aralığı, bunun tolerans aralığı işte bu kadarmış. Peki tolerans aralığı en fazla olan burada kim? Katalaz. Katalazın tolerans aralığı en fazla. İşte tolerans aralığı, bu aralık ne kadar işte daralıyorsa tolerans aralığı da azalıyor. Toleransın azalması demek duyarlılığın artması demektir. Yani şu aralık hangisinde en darsa onun duyarlılığı yüksek, toleransı düşüktür şeklinde cümleler karşınıza çıkabilir. Enzimler pH değişimlerine karşı duyarlıdır ve tolerans aralığından çıktıktan sonra yapıları geri dönüşümsüz olarak bozulur. Yani katalaz için şu değerin altına düştüğünde tekrar bu değerin üzerine çıksa da çalışmıyor. Ya da en yüksek kaça kadar gidebiliyorsa o değeri aştığında tekrar düşürseniz bile tekrar ne yapmıyor? Çalışmıyor şeklinde yorum yapmanız lazım. Enzimler substratlara yüzey alanından etki ederler. Dolayısıyla substratın yüzey alanı arttıkça enzimin aktivitesi ne yapar? Artar. Yani biz şöyle bir varsayalım ki şöyle bir substratımız olsun ve bu substratın etrafına şunlar da enzimler olsun. Şu anda her bir yüzeyden iki tane enzim tutunuyor. Toplamda sekiz tane enzim aynı anda bu substrata etki edebiliyor. Peki ben bunu böldüm şöyle. Yani e, substratın yüzey alanını ne yapmış oldum? Artırmış oldum. Şöyle dört parça yaptım bunu. Böyle dört parça yaptığım zaman şu önceki enzimlerimi yine bir yazayım. Şunlar daha önceki enzimler zaten vardı bunlar değil mi biraz önce? Tamam, bu enzimlerimiz var. Şimdi yeni yüzey alanları açıldı. Öyleyse yeni enzimler için bu yüzey alanlarından enzim substrata tutunabilir ve etki edebilir. Yani şu tüm halindeyken aynı anda sekiz enzim etki ederken ben bunu parçaladığımda şu anda aynı anda on altı enzim etki ediyor ve bu da reaksiyonu ne yapıyor? Hızlandırıyor. Daha da parçalıyorsak, yeteri kadar enzim varsa ve enzim substrat yüzeyi alanına tutunabileceği bir alan varsa, işte klişe örneğimiz parça et, kuşbaşı ve kıyma örneği. Yani aynı bir kilo et işte kuşbaşı kıymaya göre daha uzun sürer. Parça et kuşbaşına göre daha uzun sürer. Bu mantığa göre soruları çözmeniz gerekebilir. Bu substrat yüzey alanı meselesiyle ilgili hidrojen peroksit soruları vardır. Onlar çok düşürücüdür. Hidrojen peroksit meselesini şu an burada tam olarak izah edemem. Uzun yani biraz. Ee, bu Biyoloji Dershanesi YouTube kanalında hidrojen peroksit soruları diye dört beş tane böyle ard arda karşınıza gelebilecek soru tiplerini ben çözdüm. Oradan bakarsanız yani orada e, böyle karaciğer hidrojen peroksit soruları var. Normalde işte pepsinin olduğu bir e, deney sorusunda siz karaciğeri, parça karaciğer, kuşbaşı karaciğer, ezilmiş karaciğer yaptığınızda substratın yüzey alanını artırırsınız. Fakat eğer ki mevzu hidrojen peroksit sorusu ise o zaman öyle olmuyor. Yani karaciğer substrat olmadığı için siz karaciğeri parçaladıkça substratın yüzey alanını artırmamış oluyorsunuz. Oradaki e, Substrat hidrojen peroksittir. Ne dediğim şu an çok mevzuya hakim değilseniz anlaşılmadığının farkındayım. Ama nereye havale ediyoruz? Onların beş altı tane örnek sorusunu çözdüm. Merak eden e, o YouTube kanalından o soruları izleyebilir. Orada anlaşılıyor yani. Orada tane tane anlat. Peki şimdi sırada ne var? Su. Enzimlerin çalışması için ortamda ne kadar su olması lazımdı? yüzde on beş. yüzde on beşten az olursa enzim ne yapmıyordu? Çalışmıyordu. Bunu bir hatırlamış olduk. Ee, kurutulmuş meyve, sebzeler daha uzun süre bozulmadan kalıyor. Bir patlıcanı pazardan aldınız, getirdiniz, masanın üzerine koydunuz. Bir de kurutulmuş patlıcan koydunuz. Hangisi daha önce bozuluyor? Pazardan getirdiğiniz. Neden? Çünkü hücrelerinde su var. Dolayısıyla orada bu çürümeye neden olan havadan bakteriler geliyorlar. O ortamda çoğalıyorlar ve o çürüme olayına neden oluyorlar. Küflenmeye neden oluyorlar. Fakat kurutulmuş olduğu zaman e, oradaki ortamda yüzde on beşten az su olduğundan dolayı bu enzimler çalışmayacağı için bu canlılar, bakteriler orada yaşayamıyorlar. Haliyle ne oluyor? Bozulma olmamış oluyor ya da işte geç bozuluyor diyebiliriz. Zamanla nemlenebilir, yeteri kadar su oluşabilir gibi. Ve e, bu su ile ilgili grafik sorularında dikkat etmeniz gereken şey ne? Gidip de buradan sıfırdan başlatmayacak. Bura eğer sıfırsa ne yapacak? yüzde on beşten başlatacak. Reaksiyon hızının olabilmesi için yüzde on beş sınırımız var çünkü. Aktivatör nedir? İnhibitör nedir? Enzimlerin çalışmasını hızlandıran, enzimlere faydalı olan, enzimlere olumlu etkiler yapan maddeler ya da ortamlar aktivatördür. Burada aktivatörü iki farklı şekilde anlayabilirsiniz gençler. Ne olabilir? Bir, pasif olan bir enzimi aktif hale dönüştürüyor olabilir. Ne örneğinde olduğu gibi pepsinojenin pasif halde hidroklorik asit etkisiyle aktif pepsine dönüşmesi. Öyleyse burada ben diyeceğim ki pepsinojenin aktivatörü, yani onu aktifleştiren hidroklorik asittir. Demek ki hiç çalışmayan bir enzimi çalışır hale getirebilir. Ya da bize bir grafik verir. Grafikte der ki işte ben T bir anında şurada bir reaksiyon hızı grafiğim olsun. Şöyle gidiyor. Şu T bir anında, şu an T bir anı olsun. Burada ben ne yaptım? Reaksiyonu biraz daha hızlandırdım. Reaksiyon daha bir şöyle daha bir hızlandı. Yani şu T bir anında ortama aktivatör ilave edilmiştir. Yani hızı yirmi idi, elli oldu. yirmi idi, otuz oldu. Neyse var olan hızdan şöyle gideceğine böyle gitti. O zaman biz ne yorumu yapıyoruz? Diyoruz ki daha hızlı çalışmasını sağladı. Öyleyse bu o enzimin aktivatörüdür deriz.
Neler aktivatör olabilirmiş? Su, koenzim, kofaktör, ısı, ışık uygun optimum, pH değişimleri yine optimum. Bunlar aktivatör etki ne yapabilir? Yapabilir. Bir de bunun tam tersi var. O da ne? İnhibitör. İnhibitör enzimlerin çalışmasını yavaşlatan ya da durduran. Neye göre yavaşlatır, neye göre durdurur? Önce nelermiş onu bir görelim. Sonra çalışma mantığına bakalım. Siyanür, bu zehirler, yılan, böcek, akrep zehirleri, arsenik, kurşun, civa, antibiyotikler, bazı elementler, bunlar ne yapabilir? Metabolik son ürünler biriktiği zaman, mesela etil alkol fermentasyonunda etil alkol yüzde on sekiz son ürün inhibisyonu gibi düşünün. yüzde on sekiz oranını aştığı zaman oradaki reaksiyonu pH şeyi de karbondioksit oluştuğundan dolayı bir yerden sonra ne yapıyor? İnhibitör etki yapıyor. Yani olumsuz etkiliyor. Şimdi burada inhibitör enzime nasıl etki eder? Bunun iki versiyonu var. Kompetitif olan ve kompetitif olmayan. Yani yarışmacı olan, rekabetçi olan ve rekabetçi olmayan. Rekabetçi olanın mantığı şu. Bizim substratımız gelip şuradaki ne yapıyordu? Anahtar kilit modeline göre işte buraya bir substrat gelip bağlanacaktı. Ama bu inhibitör gelip substrattan önce bağlandığı için bura ne oldu? Bizim eleman geldi ve anahtar kilit uyumu bozulmuş. Bağlanamadı. Bu substrattan daha önce gelmeye çalışıyor ve buraya yer kapmak gibi düşünün. O yüzden rekabetçi olmuş oluyor. Fakat burada aktif bölgenin şekli bozulmuyor. Yani aktif bölge yine böyledir. Ama inhibitör olduğu için bağlanamıyor. Fakat burada bakın normalde aktif bölge şöyle olması lazımdı değil mi? Yani buradan itibaren gelirsem diyeceğim ki bunun aktif bölge böyle olması gerekirdi. Ne olmuş aktif bölge? Böyle olmuş. Ne oldu? Aktif bölgenin şekli değişti. Kim değiştirdi? Aktif bölgenin dışında bir yerden bağlanan inhibitör ve bu arkadaş kimseyle yarış içerisinde değil. Yani gidip aynı yere tutunacak, yani buraya gelip de tutunacak başka bir eleman olmadığı için aktif bölgeden bağlanmıyor. Başka bir yerden bağlanıyor ve buradan bağlandığı zaman şekil değişikliğine neden oluyor. Şekil değiştiği için de substrat ile enzim birbirine bağlanamamış oluyor. Bunlar genelde geri dönüşümlüdür. Yani inhibitör buradan ayrıldığı zaman substratlar tekrar enzimle bağlanabilir. Burada geri dönüşümsüzdür genelde ama kesin de e, söylememek lazım ama genellikle bu şekilde kompetitif olmayanlar geri dönüşüm, yani buradan ayrılmadığı sürece bu buradan ne yapmaz? Artık substratla bağlanamaz anlamında. Ee, burada E, enzimlerin işte e, çalışmasını yavaşlatması inhibe etmek, yani olumsuz etme, e, etmen. Neye göre yavaşlatır, neye göre durdurur? Ortamda varsayalım ki yüz tane enzimim var ve gelmiş altmış tane inhibitör bu altmış enzimi meşgul etmiş ama kırk tanesi hala çalışabiliyor. Bu reaksiyonun yavaşlaması anlamına gelir. Eğer ki var olan inhibitörler yüz tane enzim varsa yüzünü de meşgul etmişse o zaman orada reaksiyon durmuştur deriz. Buna göre enzimlerin çalışmasını, reaksiyon hızını yavaşlatır ya da durdurur deriz ve böylece enzimler konusunu da bitirmiş olduk. Şimdi enzimler konusunu şöyle pekiştirmek için enzimlerle ilgili hemen şu alıştırmalarımıza bir bakalım. Kısa zaten bir sayfalık. Bugün konuştuğumuz şeyler o yüzden basit gelecek, hatırladığımız şeyler. Enzimler kullanılır diyebilirim ama harcanır ya da tüketilir diyemem. Çünkü miktarı azalmıyor. Öyleyse enzimler kullanılır doğru, enzimler harcanır yanlış. Enzimler reaksiyonu başlatarak aktivasyon enerjisini düşürür. Cümlenin sonu doğru. Enzimler aktivasyon enerjisini düşürür. Fakat enzimler reaksiyonu başlatarak mı bunu yapar? Hayır. Ne dedik? Enzim reaksiyonu başlatmaz. Başlamış bir reaksiyonda aktivasyon enerjisini düşürür. Dolayısıyla verilen neden yanlış olduğundan dolayı bu cümle nedir? Yanlıştır. Bir substrata birden fazla çeşit enzim etki edebilir. Bunun örneği piruvat örneğini vermiştik. Piruvat bizim substratımızdı. İşte bira mayası mantarındaki laktik asit fermentasyonu yapan bir canlının yoğurt bakterisinin sitoplazmasındaki enzimler ne yapıyordu? Bir çeşit substrata birden fazla çeşit enzim etki edebilmiş oluyordu. Apoenzim, apoenzim neydi gençler? Ee, bileşik enzimlerdeki protein kısım. Sadece bir çeşit yardımcı grupla çalışır. Evet, apoenzim sadece bir çeşit yardımcı grupla çalışır. Bir yardımcı grup elemanı birden fazla çeşit apoenzimle çalışabilir demiştik. Enzimlerin yapısı düşük sıcaklıkta geri dönüşümsüz olarak ne yapar? Bozulur demiş. Halbuki soğuktayken sıcaklık tekrar optimuma geldiğinde çalışıyordu. Ne zaman geri dönüşümsüz bozuluyordu? Yüksek sıcaklıkta geri dönüşümsüz olarak bozulur demiştik. Öyleyse bu da yanlış oluyor. Boşlukları dolduracağız. Enzimlerin Enzimler protein yapılı biyolojik katalizörlerdir. Katalizör işte hızlandırıyordu. Öyleyse buraya ne gelecek? Katalizör gelecek. Bir reaksiyonun başlayabilmesi için gerekli olan minimum enerji miktarına aktivasyon enerjisi denir. Enzimin etki ettiği maddeye substrat denir. Basit enzimler sadece ve sadece proteinden oluşur. Kofaktör yani yardımcı kısım organik ya da inorganik yapıda olabiliyordu. Bunlardan e, inorganik yapıda olanlara ne deniyor? Kofaktör deniyordu. Organik yapıda olan kofaktörlere ne deniyordu? Koenzim deniyordu. Burada kofaktörlerden organik yapıda olanlara ne denir? Koenzim de denir deriz. Enzimlerin çalışmasını hızlandıran ya da pasif enzimleri aktif hale getiren maddelere ne denir? Aktivatör denir. Peki enzimlerin çalışmasını yavaşlatan ya da durduran maddelere ne denir? Bunlara da inhibitör denir diyoruz. Şurada da küçük bir eşleştirmemiz var. Hemen onu da yapalım. Enzimin etki ettiği madde substrat. Enzim ile substratın uyumu anahtar kilit uyumuna benzetilir. Holoenzim bileşik enzimin protein kısmına apoenzim denir. Substrat isimlendirilir, isimlendirilmesinde kullanılan ek. Yani burada e, enzim aslında isimlendiriliyor. Enzim isimlendirilirken substratın sonuna ne gelir? Az eki gelir. Dolayısıyla burada e, enzimin isimlendirilmesinde substrata gelen ek madde sorulmuş şeklinde düşünebiliriz. Burada e, aslında şuraya enzimin isimlendirilmesinde kullanılan ek yazılması lazım. Şunu ben bir düzelteyim. Dikkatimden kaçmış bu. Enzimin isimlendirilmesinde kullanılan ek ne oluyor işte? E, az eki olmuş oluyor. Evet gençler, böylece enzimler konusunu bitirmiş olduk. Var mı enzimlerle alakalı soracağınız bir şey? İstiyorsanız mikrofonlarınızı da açabilirim. Hocam yazmak zor oluyor diyorsanız. Ya da bitirdiysek bize iyi geceler diyorsanız. Tabii bu konular bittiğinde bu işin sadece dinlemeyle ya da şuradaki bir sayfa böyle alıştırma çözmeyle olmayacağını hepiniz biliyorsunuz. Yani eğer ki bu, bu kampı sonuna kadar takip edecekseniz arada boşluklar var işte. Yani iki gün ders yapıyoruz, bir gün yapmıyoruz gibi. O boşlukları değerlendirebilirsiniz. E, bu, bu konularla ilgili en az birkaç tane test çözmeniz lazım. Yani enzimleri dinlediniz, tamam.